Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun, altı bin yüz on iki sayılı yasada yer alan yayıncılık ilkelerini ihlal eden televizyon programlarını yayınlayan kanallara, çeşitli müeyyideler uyguladığı bildirildi. RTÜK'ten yapılan yazılı açıklamaya göre, Üst Kurul, toplum ahlakına aykırı ve aile değerlerini hiçe sayan, yayınların yapıldığı kuşak programlarını inceledi. Detaylara geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İzleme dosyalarını görüşen Üst Kurul altı bin yüz on iki sayılı yasada yer alan yayıncılık ilkelerini ihlal edenlere çeşitli müeyyideler uyguladığını bildirdi. Buna göre Fox'ta yayınlanan, sunuculuğunu Fulya Öztürk'ün yaptığı, Fulya ile Umudun Olsun adlı program hakkında, canlı yayında kişiler arasındaki çarpık ilişkilerin ekrana yansıtılması ve diyaloglar sırasındaki küfürleşmeler nedeniyle idari para cezası uygulanmasına karar verildi. Kanal D'de yayınlanan Ece Üner ile Susma programına ilişkin, toplumsal değerler hiçe sayılarak aile kurumuna aykırı şekilde illegal ilişkilerin ortaya konulması ve taraflar arasındaki ihtilafın, sanki mahkemedeymişçesine stüdyo atmosferinde yargılanması, yayın ilkesi ihlali olarak değerlendirildi ve yapılan oylama sonucu yayıncı kuruluş hakkında idari para cezası müeyyidesi uygulandı. Show T V'nin, Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında ise, boşanma aşamasında olan bir evliliğin tarafları arasında yaşanan tartışmaların ve çocukların velayetlerinin kimde kalacağı gibi aile mahkemelerinin konusu olan bir durumun canlı yayında izleyicilere sunulması, yasa ihlali sayılarak yayıncı kuruluşa idari para cezası verilmesi kararlaştırıldı. Peki arkadaşlar, siz